Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde BFREN hisse senedini masaya yatırıyoruz. Ama nasıl? Tıpkı bir doktor gibi. Ona teknik bir check-up yapacağız. Yani hissenin teknik sağlığı ne durumda, hangi belirtileri veriyor, göstergeler ne söylüyor, hepsine bakıp net bir resim çizmeye çalışacağız. Hazırsanız bu teşhise hemen başlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce şöyle bir ilk teşhis koyacağız. Sonra fiyatta ve hacimde gördüğümüz çelişkili semptomları inceleyeceğiz. Üçüncü adımda kısa ve uzun vadeli hikayelere bakacağız. Buradan yola çıkarak olası 3 senaryo, yani bir prognoz çizeceğiz ve son olarak da en önemli çıkarımlar ve uyarılarla bitireceğiz. Evet, ilk bölüm, ilk teşhis. Hissenin hayati göstergelerine, yani nabzına, ateşine bir bakacağız. Tıpkı bir doktorun ilk muayenesi gibi en temel, en genel verilerle başlıyoruz. Ve işte karşımızda her şeyin merkezindeki o rakam, 171 lira 20 kuruş. BFR'nin şu anki fiyatı bu. Unutmayın, yapacağımız bütün analizler, bütün teşhisler işte bu kritik seviyenin etrafında şekillenecek. Peki bu hayati göstergeler bize ne anlatıyor? Bakın, beta değeri 0.70. Yani piyasaya göre daha az dalgalı, daha sakin bir hisse. Buraya kadar tamam ama asıl dikkatimizi çekmesi gereken yer risk bölü ödül oranı. Sadece 0.19. Bu ne demek biliyor musunuz? Alınan risk potansiyel ödülden çok daha ağır basıyor demek. Bir de üstüne hisse yıllık en düşük seviyelerine epey yakın bir yerden işlem görüyor. Bu tabloyu aklımızın bir köşesine yazalım. Peki, tüm bu ilk bulguları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? İşte ilk teşhisimiz bu. Uzun vadede zayıf bir trend var, evet, ama kısa vadede de bir toparlanma, bir canlanma belirtisi gösteriyor. Sanki bir mücadele var. İşte biz de bu analizde tam olarak bu mücadelenin kalbine ineceğiz. Şimdi gelelim işin biraz daha derinine, yani çelişkili semptomlara. Fiyatla hacim arasında, nasıl desem, biraz ilginç bir durum var. Sanki biri evet derken diğeri hayır diyor. İşte bu iki farklı hikayeyi anlamak zorundayız. İşte o çelişki tam olarak burada. Bakın, pozitif sinyal ne? İşlem hacmi artıyor. Yani hisseye bir ilgi var. Alım satım hareketlenmiş. Normalde buna seviniriz değil mi? Ama madalyonun öbür yüzüne bir bakın. Negatif sinyal, satış baskısı devam ediyor. Hatta bir dağıtım var. Yani birileri bu artan hacmi fırsat bilip maldan çıkıyor olabilir. Bu bize bir şeylerin tam olarak göründüğü gibi olmayabileceğini fısıldıyor. Gelin bunu grafikte daha net görelim. Bakın, hacim büyüme oranı pozitif. Yani ilgi artışı dediğimiz şey burada rakamla karşımızda. Ama hemen yanındaki birikim bölü dağıtım göstergesine bakın, negatif. Bu ne anlama geliyor? Artan bu hacim coşkulu alımlardan değil de gizli bir satış baskısından kaynaklanıyor olabilir. İşte bu alarm zillerini çalan çok önemli bir uyarı.
Sıradaki bölümümüz iki zaman diliminin hikayesi. Yani kısa vadede verilen mücadeleyle uzun vadede hüküm süren trendi karşılaştıracağız. Bakalım bu iki hikaye bize ne anlatacak? Resmin bütününü görmek için bu çok önemli. Önce kısa vadeye yani yakın plana bakalım. Burada işler fena değil, hatta olumlu. Fiyat adeta direniyor. Bakın son 5, 10 ve 20 günlük ortalamaların yani en yakın siperlerin üzerinde kalmayı başarmış. Bu kısa vadede alıcıların bir savaş verdiğini ve şimdilik pozisyonlarını koruduğunu gösteriyor.
Ama şimdi kamerayı biraz geri çekelim ve uzun vadeye bakalım. İşte burada işin rengi değişiyor. O kısa vadedeki küçük siperler kazanılmış olabilir ama hisse çok daha güçlü. Çok daha kalın duvarlar olan 50, 100 ve 200 günlük trend çizgilerinin altında sıkışıp kalmış durumda. İşte bu duvarlar yükselişlerin önündeki asıl engel.
Diğer teknik göstergeler de bu bölünmüş kişiliği doğrular nitelikte. Bakın MACD ve MAMA ve FAMA gibi momentum yani hız göstergeleri pozitif. Kısa vadede bir hareketlenme var, bir toparlanma sinyali görüyoruz diyorlar. Ama sonra lineer regresyon eğimi gibi trendin genel yönünü gösteren daha ağır abilere bakıyoruz. Onlar ne diyor? Durun bakalım. Uzun vadede düşüş trendi hala masada. Gördüğünüz gibi tam bir kafa karışıklığı.
Evet, teşhisler tamam, test sonuçları elimizde. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Prognoz. Yani tüm bu verileri birleştirip geleceğe dair ne söyleyebiliriz? Önümüzde hangi potansiyel yollar var? Gelin bakalım.
Hangi senaryonun hayata geçeceğini işte bu üç rakam belirleyecek. Bunları aklınıza kazıyın. 173.33 bizim tavanımız, yani yukarıdaki direnç. 167.43 zeminimiz, yani aşağıdaki destek. Peki ortadaki 169.57 ne? İşte orası tam bir savaş alanı. Alıcılarla satıcıların asıl kapışması tam da bu seviyede yaşanacak. Peki bu seviyelere göre olası senaryolarımız ne? Çok basit. 1. Ayı senaryosu. Eğer fiyat o zemin dediğimiz 167.43'ün altına sarkarsa düşüş devam ediyor demektir. 2. Yatay senaryo. Fiyat o savaş alanı ve tavan arasında gidip gelirse bir süre daha sıkışık, yönsüz bir hareket görürüz. Ve 3. Boğa senaryosu. Eğer fiyat o tavanı yani 173.33'ü kırıp geçerse işte o zaman tamam, bu toparlanma ciddileşiyor diyebiliriz. Peki İbre en çok hangisini gösteriyor? Mevcut verilere göre en olası senaryo %60'lı yatay piyasa. Yani hissenin bir süre daha bu bantta gidip gelmesi bekleniyor. Ama bakın %30'luk bir boğa yani toparlanma senaryosu ihtimali de var ki bu hiç de az değil. Kısa vadeli olumlu sinyaller işte bu ihtimali canlı tutuyor. Ayı senaryosu yani düşüşün devam etmesi ise şimdilik en zayıf ihtimal gibi duruyor.
Ve geldik son bölüme. Peki tüm bu teşhis, bu prognoz, bu rakamlar sizin için ne anlama geliyor? Elimizde ne var? Gelin en önemli noktaları ve uyarıları bir toparlayalım.
Aslında bütün analizi tek bir cümlede özetlemek gerekirse o cümle bu olurdu. Hisse teknik olarak zayıf ama kısa vadede toparlanma sinyalleri veriyor. Bu yüzden de risk yönetimi her şeyden önemli. Yani evet, ortada bir kıpırdanma var, bir umut var ama bu umudun hala çok güçlü bir düşüş trendinin gölgesinde olduğunu aklımızdan çıkarmamamız ve adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor.
Peki bu analizden cebimize ne koymalıyız? 3 kritik nokta var. 1. Bu bir toparlanma ama çok kırılgan, güçlü bir düşüş trendine karşı verilen bir mücadele bu, unutmayın. 2. Gözünüz o savaş alanında olsun. 173.33'ün üstü hikayeyi pozitife çevirir, 169.57'nin altı ise negatife. Ve 3. O 0.19'luk düşük risk ödül oranını asla unutmayın. Bu oran bize diyor ki burada atacağın her adımda riskini çok iyi yönetmelisin.
Kısacası BFREN düşüş trendi içinde bir yaşam belirtisi gösteriyor, bir kıvılcım çakıyor. Ama asıl soru şu. Bu kıvılcım yeni bir ateşin başlangıcı mı yoksa yatırımcıları içeri çekmek için kurulmuş bir tuzak mı? İşte bu sorunun cevabını piyasa bize gösterecek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.